Selamünaleyküm dostlar. Tigreal bende mi geliyor? Ne oluyor lan? Her videonun sonunda I D paylaşıyorum dostlar.
Işık efendisi bizimle. Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Çok temkinli oynuyor. Haklısın.
So what do you want me to ask him? I'll ask him whatever you want. You're, you're charming. Just uh, get him to open up. Okay. Just ask him questions Are you ready to questions?
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsun.
Yeah. He says a design to elicit a pattern response to an antisocial personality disorder.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Maybe that'll make you sound extra smart. Just don't be yourself.
Oo! Üç kişi de aldılar vicdansızlar. <laughs> Çok iyiydi be. <laughs> Ben dedim bu neyine güvendi bu kadar. Aslanım benim be.
No, I'm not. You should get that checked out as soon as you can.
Bizdeki herkes orada.
Now run along.
Nana ölürsün, çık oradan. De. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu. Ulan ultiyi bir açamadık ki. Şimdi açtık. Bir gelseler şuraya. Misilleme yok. Ha, kill de bende kalmamış. Neyse balık yedik ya şimdi. Lan hocamla gezme oralarda işte ya. Ya minyonu da aldı şimdi, Allah'ım ya Rabbim ya.
Questions I gave Rigsby. The best test to diagnose psychopathy. Tricking our mark into taking a mental health test.
İşte feeder dediklerimiz bunlar arkadaşlar. Az canla geziyor. Karşıda Gus var. Adam tek atacak.
I cross-referenced his answers with his background. Do you have any idea what the test revealed? No, but I can't wait to find out. Nothing.
üç, iki, bir.
Criminal psychopathy whatsoever. The test is just out-of-work insurance program.
Ulti hazır.
A monster without conscience, void of any human empathy. Jane,
Kaçtı o.
Human behavior never lies. Normal people, they can't.
Can't help but imitate what happens in the social world. One of the most mimicked behaviors? Face touching.
Abi girmeyin işte. Niye giriyorsunuz ya?
Rigsby. As neurotic as a border collie, he can't stop touching his face.
İnancım hiç sarsılmadı.
The tips! His hands never leave the table. Not once. That's, uh, kind of what happens. Is it? Look how you're sitting right now. You're leaning back with your legs crossed, just like me. Oh, please, but I always sit this way. You do? Well, uh, maybe you're right.
Öyle öperler işte adam.
Of course.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
See, you're going. That man has the conscience of a dog.
Bıktık ya, bıktık bıktık artık. Yani ne savaşmayı biliyorlar ne şey biliyorlar. Kule de gitti ha.
Işıklar daima parlasın.
Hımını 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 diye.
Tigreal, imparatorluğa olan inancına hayran.
Gesi bağlarında dolandım. Ulan en baştaydı. Niye gidiyorum ben aşağı? Bir öğrenemedik şunu da yerine. O adam altında almış.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım. Son nefesime kadar Monya'nı koruyacağım.
Agam niye? Oğlum oyunu aynı anda izleyip hem de diziyi izlemek zor oluyor. Ben şöyle yapayım en iyisi. Otomatiğe bağlayayım vursun.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Dım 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 dım. Dedim şunu bozalım dedim, dinlemediler beni.
Monyan savaşçıları!
Sabır edeceğim seni. Vay erkeğe bak.
Işıkla yürüyün. Tigreal, imparatorluğa olan inancına hayran.
Hasbi Rabbi sallallah Allahu Allah.
Mızrağım ışıkla daima
Aramazsan arama yar, aramazsan arama.
İnancım hiç sarsılmadı.
Abi şu Gus çime vuruyor, deli diyor beni ya.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Ha, Gus gitmiş.
Işıkla yürüyün.
Tamam kes, ne yapayım şimdi, hayret bir şey yani.
Adalet geç de olsa tecelli.
Çıngır çıngır ses nereden geliyor ya? Gene tavuklar geldi ya. Kaplumbağada toplanın. Haydi gidelim haydi.
Çukur iblisleri mahcupsunuz.
Tig ne yapsın garibim ya. Mia'ya baksana. Armut armut dalmasını anlamam lazımdı. Kaplumbağa kaplumbağa hey.
Işıkla yürüyün.
Geri çekil gitme. Geri çekil gitme. Ya işte. İnsan avel olunca anlatamazsın yani. Senin ne işin var sıralıda ya?
Monya'nı koruyacağım. Işık efendisi bizimle.
Nokta kimse yok. Of içimden geçtiler.
Seviyorum.
Of içimden geçtiler.
Olan inancına hayran.
Oğlum bu tarafa çekeceksin adamları. O tarafa gitmeyeceksin ki. Lord Lord Lord. Kim alacak Lord'u ki? Ormana baksana. Ne oynuyor? iki dört bir oynuyor.
Seni bir gün bulacağım kardeşim. Monion savaşçıları, imparatorluk için saldırın.
Of of.
Işıkla yürüyün. Aydınlık günler.
Gitti oyun işte. Aha, al, alırsın, oyun kaldı ya.
Daha minyon vurmaktan aciz haberi kesecek.
Son nefesime kadar Monya'nı koruyacağım. Mızrağım ışıkla daima parlasın.
Adamın canı yok la. Abi ölmeyin iki dakika ya.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Duramıyorlar ki.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Işıkla yürüyün. Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın. Al bakalım. Al bakalım. İnancım hiç sarsılmadı.
Global mi ya?
Işık Efendisi bizimle.
Lan sen bu oyunu biliyorsan beni...
Işıkla yürüyün. Halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Ninem la Resulallah ya. Sen bana sabır. İsminde mi emanet? Onurluk ne la?
Geri çekil. Anlaşıldı. Geri çekil. Anlaşıldı.
Oğlum geri çeksene lan.
Arkadaşın katledildi.
Bu herif hakikaten mal ya.
Harika oyun.
Monya'nın savaşçıları
Sövmeyeyim. Adama İranlı dedik, adam hepsinden daha iyi oynuyorlar.
Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
He, sen zaten onun için yaptın, evet biliyoruz. Oo, Karina kill aldı. Buna inanabiliyor musunuz? Ulan bu sen, şimdi seni bir yakalayayım, tekleyeceğim sana direkt.
Işık Efendisi bizimle. Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Geçmiş olsun. Bu da ağlama. Bitirmeyin diyor. Sanki katılacak da bu saatten sonra oyunu çevirecek. Oyun bitmiş zaten. Gel de delirme arkadaş ya. Yok ki arkadaş, bir ekip kuramadık ya. Şöyle oyunu her gün oynayan. Benim gibi bir ruh hastası olsa.
Bunları rapleyeceğim ya. Vallahi rapleyeceğim. Her bir şeyden rapleyeceğim hem de. I D birazdan paylaşırım dostlar. Her bir şeyden şikayet edeceğim. Adam İranlı dedik, hepsinden iyi oynadı. Şuraya bak ya. Averler. Ay ay. Aha.